Sen açıver.
Diyorsun?
Sipariş verdiğiniz çocuk karyolasını getirdim.
Yanlış getirmişsin, bizde çocuk filan yok.
Ama adres burası. Bakın.
Onlar ne Orhan?
Çocuk karyolası, pek lazımmış gibi. Kim bilir hangi münasebetsiz, aklı sıra şaka yapıyor. Eşek şakası.
Evet, haşa!
Hı?
Doğacak yavrunuza ilk hediye benden olsun dedim.
Aman beyefendi, ben dedim ki, keşke demez olaydım. <laughs> Şaka şaka.
Ah, en güzel hediye bu bize. Çok çok şaşırttınız bizi. Orhan da şaşırdı değil mi?
Tabii tabii. <laughs>
Kızmış filan değilim. Hadi bir yere bırakın şunu da sofraya gelin.
Şekerim, yatak odasına götürüver.
Tabii.
Bebeğe ayrı oda şarttır. İlk günden ayrılmalı odası.
Biz de öyle düşünüyoruz ama imkanımız olursa.
Olacak, merak etmeyin olacak. Varlık içinde yaşamak sizin de hakkınız.
İkimiz için de teşekkür ederim.
Yuvanızın, mutluluğunuzun, sağlığınızın ve yavrunuzun şerefine.
Evimize gelmiş olmanızın şerefine.
Nutuk atma, lüzum yok. İçelim. Başlangıçta hızlı giderim ben. İkinci kadehten sonra da dururum. Ne duruyorsun, açsana.
Kim o?
Merhabalar.
Tanıyamadım mı?
İçeride yenge tanıştırır.
Yanlış geldiniz kardeşim.
Bak ne diyor.
Adın Orhan değil mi enişteciğim?
İki gündür Mehtap'la kapanmadınız mı odaya?
Hadi çocuklar.
Durun bir dakika, girmeyin.
Yenge biz geldik.
Baskın var, baskın.
Kim bunlar?
Yabancı değiliz bey amca.
Aynı dükkanın gülleriyiz.
Ne dükkanı?
Turşucu dükkanı.
Çok şakacıdır hepsi, sağ olsunlar. Tanıştırayım Kader Hanım, Ayla Hanım.
Teşerrüf ettim.
Beyefendi de Nizamettin Bey, Ruşen Bey'le Kazım Bey de kocaları.
Memnun oldum.
Bizler de fazlasıyla ve tabiatıyla memnunuz.
Çocuklar bozmayın, sakın bozmayın ha.
Bilseydik Boğaz'da sofra kurmaz, doğru buraya düşerdik.
Öyle ya. Tarabya'da boşuna çektik kafaları.
Birden aklıma sen geliverdin.
Gelmez olaydım. Ah, iyi ettiniz, çok iyi ettiniz.
Buyurun buyurun oturalım. Biraz da burada demlenelim.
Hadi çocuklar.
Enişte, niye orada duruyorsun? Gelsene.
Teşekkür ederim.
Şap yalamış gibisin. Ters bir şey mi oldu enişteciğim?
Bir süredir başı ağrıyor devamlı. Çok çalışmaktan.
Sen de az çalıştır eniştemizi. Al.
Bir iki tane parlattın mı geçer, ayna gibi olursun.
Nereye? Efendim, sıhhat-i afiyetinize.
Teşekkürler ederim, hepimizin.
Şerefinize efendim.
Minik kızlarıma.
Bey baba bayağı hızlı gidiyor, helal olsun, helal.
Bey baba.
Siz ona bakmayın. Tam kadınların hoşuna gidecek olgun, oturaklı bir tipiniz var.
Oo, ağır ol bakalım, müşteri kesmiyorsun. Davettesin burada kızım.
Ne müşterisi?
Bir ara dükkan açmıştı, şık bir mağazaydı, parfümeri. Güzellik ilaçlarını falan çok pahalı sattığı için.
Ha.
Pes! Yenge hanım kıyak, gene bir hikaye yazdı.
Bu akşam kovulmazsak iyidir.
Neden kovulacaksınız?
Ayla'nın babası aksi çok sert bir adamdır. İçtiklerini anlarsa kızlarını da kocalarını da evden kovar. Onu demek istiyorlar ya.
Ya.
Ulan ne sinema be!
Ben bakayım enişte. Alo, buyurun.
48 73 85 değil mi orası?
Değil canım, ev burası, ev.
Anladık ev olduğunu. Kimin evi?
Lüks Nermin'in evi, o biçim bir ev. Gelir misin, çalışır mısın?
Bu akşamın şerefine bir tane daha içeceğim. Doldur evlat.
Var ol bey baba, eski topraksın ne de olsa. <laughs>
Ay çok sıcak burası, bunaldım.
Aa, ne oldu?
Oo! İyi. Oba!
Yaşa! Ne de güzel oynuyor!
Yavaş, mal bizimdir bey baba, bir yanlışlık olmasın.
Aman! Al bakayım.
Gel gel gel! Oba! Oh!
Aşağıdan aşağıdan!
Benim başım kâr mı, ben de istiyorum.
Elbette. Yapıştırayım alnına bir yüzlük, yolun olsun düzlük. <laughs> Hadi bakalım hep beraber. Gel bakayım gelinim benim.
Ulan amma da çalıştı be. Ben bakarım enişte, sen yorulma. Evet. Ne istiyorsun canımın içi?
Orhan Bey, Orhan Bey'le konuşmak istiyorum.
Bu akşam kompliz, yarın ararsın. Şimdilik başka kapıya. Arada ağzını da ıslat bey babacığım. Biraz enerji çok iyi gelir. Efe.
Aa cicim!
Bir çuval incirin içine ettiniz. İhtiyar bizimkinin patronu.
Ay, ayvayı yedik desene.
Sayenizde işten sepetlenmezse çok iyi.
Hafif bir sinyal çaksaydın olurdu be abla.
Vapur gibiydiniz, çok anlardınız sanki.
Hadi bakalım, harç bitti, yapı paydos.
Yollanıyor muyuz? Durun be, neşemizi yeni bulduk.
Oo, durun bakalım, gece yarısını daha yeni geçtik, nereye gidiyorsunuz?
Oo, geç olmuş. Yarın sabah erkenden işte olmamız lazım.
Bak bu doğru laf, İnsan eğlenince deli gibi eğlenmeli ama vazifeyi de ihmal etmemeli, öyle değil mi Orhan?
Haklısınız efendim.
Allah'a ısmarladık beyefendi.
Güle güle.
<laughs> Tanıştığımıza memnun oldum.
Aman canım benim.
İyi geceler.
Maşallah küçüğüm.
Eyvallah bey baba, sağ ol, nur ol.
Bağışla, akrabalardan biri sandık abicim. Dayı bey, amca bey filan dedik.
Ben de özür dilerim enişte.
Geçti, olan oldu artık.
Kibar adammış ama hiç belli etmedi, bizlere de uydu.
Yarın çıkacak acısı, siz gidince yüzüme tükürüp kovacak şirketten.
<laughs> Hadi eyvallah.
Hoşça kal.